Arkadaşlar merhabalar. Ben Özgür Maral. Burası, bu gördüğünüz benim kendi kanalım. YouTube kanalım Özgür Maral YouTube kanalı tek bir kanaldır. Bugün ayın 7'si, 7 Eylül tarihindeyiz ve saat 2:32 geçmekte. Bu kanalda değişik ikili opsiyon ve forex videoları çekiyorum arkadaşlar sizler için. Videoya başlamadan önce kanala abone olursanız çok sevinirim. Hemen şu alt köşeden olabilirsiniz. Bugünkü video konumuz ıqoption tarayıcılarda açılmıyor <coughs> eleştirisi <coughs> veyahut da sorunuyla alakalı. Arkadaşlar bir linkimiz var. Bu linki hemen tıklayıp bütün tarayıcılarda Chrome falan engelsiz, zaten engel kalktı artık ama yeni videoları, linkleri güncellendi. Hemen tıklayıp açabileceksiniz. Örneğin şuradan açıp bir inceleyelim. Bakalım açılıyor mu yoksa açılmıyor mu? YouTube'da izleyelim. Reklam geliyor. Lütfen reklamı tıklayın ki para kazanalım. Efendim, ıqoption linki, ıqoption cep sürümü Android için Play Store'dan indirebileceğiniz, cepten çalışma yapabileceğiniz linki. Önce ıqoption linkini buradan tıklayalım. Bakalım ne olacak. Tıkladık. Şu an Google Chrome kullanıyorum ben. Çok güzel bir şekilde girildi. İster deneme hesabı açarsınız, ister ticarete geçersiniz. Benim hesabım olduğu için ticarete geç dediğim zaman çıkacaktır. Deneme hesabı açmak için ise buradan tıklayıp deneme hesabınızı buradan oluşturabiliyorsunuz ve ticarete demoyla 10.000 dolar sahip olup denemeler yapabiliyorsunuz. Türkçe giriş yapalım bakalım platform açılıyor mu? Kendi hesabımıza girelim. Burayı gizliyorum arkadaşlar, kusura bakmayın girişini. Hesap açıldı. Ticarete geç diyelim. Dikkat edildiği üzere hem demo platformu hem de işlem yaptığınız platform güzel bir şekilde açılmış oluyor. Yani hiçbir sorun şu an için kalmamıştır. Bu altta verdiğim link sayesinde ıqoption açılmıyor diyenler buraya işte açılıyor. Ahanda linki altta bulunmakta. Hem pratik hesap hem de gerçek hesap burada barınmaktadır değerli arkadaşlar. O konuda da dikkatinizi çekiyorum.
Deneme hesabında 10.000 dolar bırakmışlardır. Platformu daha önce tanımıştık. Verdiğimiz yöntemlere göre siz de bunları deneyebilirsiniz. Gel gelelim bunu kapatıp bununla ilgili yöntem videolarını daha sonra çekeceğim. Bu videoyu sadece hani link açılmıyor diyenler için yapmıştık. Bu burada dursun. Tekrar videomuza geçtik. Bu sefer de ıqoption cep sürümü Android için Play Store'dan indirme linki. Buraya tıklıyorsunuz. Play Store tamamen güvenlidir. Google Play'in kendi ürünüdür biliyorsunuz. Ve ben zaten yüklemişim. Yüklü. Yani cepten de bazen işlemler yapabiliyorum değerli arkadaşlar. Ben de yüklüymüş. Yüklü değilse zaten burada yükle seçeneği çıkar ve sizin cep telefonunuza otomatik olarak bu eklenir ve yüklenir kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla her iki durumda da bir sıkıntı gözükmemekte. Yani hem cep versiyonu cebinizden işlem yapmak için hem de masa üstünde istediğiniz bir tarayıcıda hiçbir sıkıntı olmadan bugün, ya bugün dediğim epey bir zamandır, bir haftadır bu açık durmaktadır. Yani bu sıkıntı geride bırakılmıştır. İstediğiniz gibi işlemleri açabilmektesiniz. Video altındaki linkleri takip etmeniz yeterlidir. Bizi yurt içinden ve yurt dışından izleyen kıymetli arkadaşlar. Hepinizi seviyorum, hepinize saygı duyuyorum. Lütfen kanalımıza abonelik yaparak bundan sonra gelecek videoları kaçırmayın. Çünkü deli videolar çekiyoruz. Bu yöntemle asla para kaybetmeyin gibi. Daha da ilginç, daha da hakikaten işe yarar videoları görebileceksiniz. Bunu sizlerin sayesinde yapacağız. Hedefimiz 10.000 aboneyi geçmek sizin desteğinizle. Bunu geçtiğimiz zaman bir katıl butonunu koymayacağım. Herkese açık videolarım, her şey, bütün bilgilerim herkese açık olacak. Katıl butonu yok. Ekstra para niye harcatalım? Yani öyle bir para mara benim beklentim zaten yok. Sadece bir hani şeref meselesi gibi düşünüyorum ve kendimi motive etmek için bu abonelikleri sizden rica ediyorum. Arkadaşlar peki o zaman gelelim iqoption yerine. iqoption yerinde böyle bir platform bizi karşılamakta. 10 dolara yatırım yapılabilmekte. Demo hizmeti de zaten biliyorsunuz bulunabilmektedir. Depozit yatırmak için depozit yazan kısma basarsınız.
Burada benim hesabım var ve bunu tabi göstermiyorum. Ama deneme hesabına 10.000 dolar koymuşlar. Gerçek hesapta da bir paramız var ama bunu size göstermek istemiyorum. Hiçbir yatırımcı da göstermek istemez arkadaşlar. Şöyle 10 dolara yatırım olabiliyormuş yalnız onu okuyabiliyorum. Nelerle yatırım yapılabiliyor? Mastercard, yani cebimizde duran kartlar olabilir bu. Visa kartlarımız, herhangi bir alışveriş yapar gibi arkadaki işte öndeki kart numarası, tarihi zaten kart üstünde yazıyor bunlar. Kart sahibinin adı ve burada CVC, arkadaki CVC kodunu yazıyorsunuz. 10 dolara da yatırım başlayabiliyor buralarda. WebMoney biraz kullanımı karışık olsa bile ben WebMoney'yi kullanıyorum. Para çekerken ve para gönderirken sıkıntı olmuyor. İlk başta alışırken zorluk çekiyorsunuz ama Türkçe bugün için artık Türkçe platform WebMoney yazarsınız. VM transfer yazarsanız Google satırına bu çıkar ve bununla işlem yapabilirsiniz. Küçük bir komisyon almaktadır. Yani parayı çekerken, parayı çekerken dediğim, yani iqoption buraya parayı normal bir şekilde yatırır. Herhangi bir kesinti yapmaz. WebMoney size parayı aktarırken ufak bir kesinti olur. Herhangi bir Bitcoin ile ödeme yapabiliyorsunuz. AdvCash yine bu da bir ara cüzdan. Bununla yapabiliyorsunuz. WebMoney'nin Euro'su bu. VME. Bu VMZ dolar hesabı, bu Euro hesabı olarak ikiye ayrılıyor. İkisi de aynı şeye çıkar. İster Euro ile işlem yapın, ister dolarla işlem yapın kıymetli arkadaşlar. Eskiden Skrill, Neteller gibi şeyle de çalışıyorlardı ama şu an için bunlar yok. Peki videoya kaç dakika oldu? 10 dakika yapalım ki arkadaşlar birazcık araya reklam koyup tıklatabilelim. Biraz para kazanabilelim. YouTube üzerinde kimler arkadaşlar işlem yapıyorsa, bir şeyler anlatıyorsa, TikTok'ta da bu şekilde şu an mutlaka temel hedeflerinde bir para kazanmak, abone yapmak ve emeklerinin karşılığını bir şekilde almak vardır. Herkes ve herkes para kazanmaya çalışmaktadır kıymetli arkadaşlar. Bunu böyle bilesiniz. Euro Japon yeni, AUD USD bir tane örnek bir işlem açmak istiyorum. Şuradan 5 dolarlık sizin için bu videoya özel bir işlem açalım. Bakalım kırmızı maviyi kesmiş. Bunları anlatıyorum başka videolarda. Lütfen alttan takip edin. Kanalımıza abone olun. Tıkladık. Bakalım sonuç ne olacak? Bu videoya özel kayıp da edebilirim. Çok incelemeden girdim. Sadece şuraya bakarak girdim.
Bakın burada da dikkat ederseniz kırmızı maviyi kesmiş, aşağı doğru müthiş bir rally düşüş. Yatay bir seyir, sonra kırmızı maviyi kesmiş, müthiş bir yukarı çıkış olacaktır. Bu videoya 100 bin milyon abone bekliyorum. 150 milyon izlenme bekliyorum. 35 milyar bin tık bekliyorum. Ve en az 150 trilyon insanın da videomu paylaşmasını heyecanla, manyak bir şekilde, özgür maralca, free bir şekilde, son derece şiddetli ve son derece hiddetli bekliyorum. Bunu evrenden istiyorum. Bu bana gelecek. 100 bin aboneliğimi de umarım sizinle kutlayacağım. O zaman sizle çok güzel şeyler paylaşacağım. Sizleri seviyorum. 10 dakikayı doldurduk. Para kazanacağız. Evet, hepinize sevgi, saygı. Hoşça kalın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.